MÜSLÜMANLIK YILDA BİR AY MIDIR? Hayrola azizim, yine ne oldu? Yine bir kahra mı erdiniz, bir musibete mi uğradınız? Neden yüzünüz sararıp soldu? Neden gözleriniz yaşla dolu? Söyle, niçin ağlıyorsun? Ben yalnız şimdi değil, kendimi bildim bileli hep, her gün ve her dakika ağlıyorum. Benim en tatlı tebessümlerimde bile çok acı bir hıçkırık vardır. Daima bulutlu duran ve sık sık gözyaşlarıyla yıkanan gözlerimde çakan elem şimşeklerini neşe kıvılcımları zannederek mesudiyetime, mutluluğuma zahip olan dostlarım kendilerini aldatmış ve kalbimin derinliklerinde durmayıp sızlayan yaralara göz yummuş olurlar. Ya demek siz en şen ve en mesut zamanlarınızda da daima gamlı ve kederlisiniz. Demek ki o tatlı tebessümleriniz gözyaşlarıyla sulanmış ve nice derin, gizli kederlerin kucağında uyanmış birer elem goncasıdır. Evet, evet, benim aziz dostum. Şen göründüğüm zamanlarda da mükedder ve elemliyim. Milletimin üzerine çöken musibetler karşısında aczimden utanarak ağlarken bir fert gibi payıma düşen sevinçler bile beni daha fazla ağlatmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Şimdi yine ağlıyorum. Fakat zannetme ki beni kendi dertlerim, kendi başımın üstünde uçuşan musibetler ağlatıyor. Hayır, hayır ey aziz dostum. Beni yine milletimin başına çöken bir felaket ağlatıyor. Milletin başında yine bir felaket, bir musibet ve bir bela mı var? Yine ne gördün, ne duydun, anlat bakalım. Malum ya, Ramazan geçti, şimdi Şevval ayındayız. Dikkat ediyor musun, Şevval yetim kalmış çocuk gibi ağlıyor. Ağlıyor. Çünkü Ramazan'dan Ramazan'a açılan camiler kapandı. Pek çok yerlerde Ramazan'la beraber Müslümanlık da bitti. İbadet, namaz ve niyaz da bitti. Ezanlar sustu. Mihraplar yıkıldı. Kürsüler, konuşmalar öldü. Bir ayda yorulan müezzinler, imamlar, vaizler ve bıkıp usanan cemaatler istirahate çekildi. on bir ay istirahat edecekler. Şimdi camiler, mescitler değil, kahveler, kumarhaneler ve meyhaneler dolup baş, boşalıyor.
Evlerde Kur'anlar değil, romanlar okunuyor. Bu tam on bir ay böylece sürüp gidecek. Ramazan'la beraber hocalık ve Müslümanlık da bitti desene. Allah Allah! Bu ne biçim iş? Bu ne acayip Müslümanlık azizim. Ben de anlamıyorum ki size anlatayım. Bu Müslümanlık değil, şarlatanlık. Senede bir ay Allah'a kul, on bir ay şeytana köle. Rica ederim, bunun neresi Müslümanlık? Hiç böyle Müslümanlık görülmüş şey midir? İbadet, namaz ve niyaz sade Ramazan'a mı mahsustur? Bilmem o sizin namazsızlar ve bir aylık sofularla görüşüp konuştuğunuz var mıdır? Onlar Müslümanlık yalnız namaz kılmaktan mı ibaret diyorlar. Hayır, Müslümanlık yalnız namazdan ibaret değil. Fakat namaz dinin temel taşlarından biri ve en mühimidir. Namazsız Müslümanlık olmaz. Ben Müslümanım diyen sözünün sahibi ise yalancılık, şarlatanlık yapmıyorsa namazını kılar. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da en çok zikrettiği emirlerden biri de namazdır. Namaza kulak asmayan dinin diğer emirlerine de metelik vermez olur ve namazsızlık yavaş yavaş dinsizliği doğurur. Namaz Müslümanlığın direğidir. Onsuz Müslümanlık olmaz desene. Onu ben demiyorum. Kur'an ve Peygamberimiz söylüyor. Binaenaleyh Kur'an'a bağlanan ve peygambere kanan namazını kılar. Fakat yılda bir ay değil, her zaman, her gün. Peygamberimiz namaz yalnız Ramazan'da kılmıyordu. Mescid-i Nebevi senede sadece bir aycağız işlemiyordu. O hep her zaman açıktı. Günde en az beş kere dolup boşalıyordu. Mescid öyle olur. İmam da peygamber gibi. Şu halde bizde yalnız cemaat değil, imam da yok. Yok ya. Esasen biz en çok imamsızlıktan zarar görüyoruz. İmama benzer imamlarımız olsa her şey çok kolay ve pek çabuk yoluna giriverir azizim. Fakat hani Müslümanlığın istediği gibi imam nerede? Bizde Allah rızası için namaz kılan, camiye giden ve Kur'an okuyan imam ne kadar azdır. Cemaat Ramazan sofusu olduğu gibi imamlarımız da Ramazan imamıdır. Hep Ramazan olsaydı ve her ayın sonunda fitre zekat verilseydi, bak o zaman imamlar nasıl camiye göz kulak olur ve beş vakitte cemaate devam ederlerdi.
Sen imamlarda imam yıkayacak yer bırakmıyorsun. Cemaat yok. İmamlar neden kabahatli oluyor? Neden mi? Bak dinle azizim. Bu dinin ilk imamı peygamberimizdi. İlk mescidin bu ilk imamı tek başına işe başladı. yirmi üç yıl nice hakaret ve felaketlere göğüs gererek muhitindeki küfür ve dalaletle çarpıştı ve inayeti hakla muzaffer oldu. Dinsizler hidayete erdi. Secdesiz alınlar huzur-u kibriyada yerlere serildi. Mescid dolup taştı ve mescitler doğurdu. Bizim bugün ağlaşan cami ve mescitlerimiz de hep o ilk imamın kurduğu mübarek mescidin yavrularıdır. Demek isterim ki çalışılırsa her şey olur. Vazifelerini bilmeyen gafil imamlarımız ilk mescidin imamı gibi, peygamber gibi olmalıdır. Bak o zaman inayet-i ilahiye bir gölge gibi bizi takip etmeyecek mi? Bak o zaman ölüme yüz tutan dini hayat dirilmeyecek mi? Fakat örneği peygamberden alan ve onun izlerinden yürüyen nerede? Şeytan hepimizin burnuna halkayı taktı. Yavaş, baltayı taşa vuruyorsun. Farkında mısın bilmem. Zülfiyare dokunuyorsun. İmamların üstüne o kadar durma. Gazeteyi, mecmuayı geriye çevirirler ha. Gazeteyi, dergiyi iade edeceklerine başmüftüle mürasele-i şer'iyelerini, tayin belgelerini iade etsinler. Yahut vazifelerine baksınlar. Kabahat benim değil, imamlarındır. Bana karşı değil, Allah'a karşı, peygambere karşı suçludurlar. Ben bunları zem için, gıybet için değil, irşat için, ikaz için söylüyorum. Baltayı sade taşa değil, başa da vuruyorum. Zülfiyare dokunmuyorum. Zülfiyare karşı çok derin bir aşkla çarpan kalbimin tercümanı oluyorum. Çünkü benim yarim vazifesini bilmeyen imamlar değil, peygamberdir. Cemaat onun sünnetidir. Sünnetin ihyası namına, yıkılan mihraplar, susan ezanlar namına haykırıyorum. Yarası olan gücenecekmiş. Vallahi hiç umurumda bile değil. Ben dünyaya günahkarları okşamaya, hatır gönül gütmeye gelmedim. Vallahi sözlerin çok hoşuma gidiyor. Dertli kalbime merhem gibi geliyor. Çok doğru ve çok ortadan konuşuyorsun. Allah için lakırtı, Allah için söz buna derler.
Yıllardan beri hatır ve gönül okşadık. Ne çıktı? Gün geçtikçe fesat çoğalıyor. Dalalet artıyor. Sivilceler çıban, çıbanlar da kangren oluyor. Şeytanın ümmeti üredi de üredi. Bu vaziyet içinde hala doğruyu söylememek, hala hatır ve gönül politikası güderek herkesin ağzına göre şerbet vermek, günah, hem de çok büyük bir günah değil midir? Günah olduğunda şüphe mi var? Peygamberimiz hak çiğnenirken sükût eden dilsiz şeytandır buyurmuş. Söylemekte ve acı acı haykırmakta yerden göğe kadar haklısın. Fakat müsaadenizle size bir şey sorayım. Şeytanın ümmeti üredi de üredi diyorsunuz. Şeytanın ümmeti kimlerdir? Lütfen söyler misiniz? Müslümanım deyip de Müslümanlığı ayak altına alanlar, dinin emirlerini yerine getirmeyenler, nehilerini çiğneyenler, namazsızlar, sarhoşlar, haram ve helal seçmeyenler şeytanın ümmeti değil midirler? Peygamberin ümmeti peygamber gibi olur. Peygamberimiz namaz kılmadı mı? Niçin biz kılmıyoruz? O haşa işret kullandı, içki kullandı mı? Niçin biz meyhanelerden kalkmıyoruz? O haram helal seçmeyen bir peygamber miydi? Neden biz harama bu kadar düşkün bir haldeyiz? Ümmeti Muhammed böyle mi olur? Benim bildiğim ve kandığım bir şey var. Cenab-ı Hakk'a secde etmeyen şeytandır. Binaenaleyh namazsızlar, namazlı olan peygamberimizin değil, secdeden imtina eden, yüz çeviren şeytanın ümmetidirler. Çok haklısın. Eğer dinleyen olursa ne âlâ. Bizim vazifemiz hakkı söylemektir. Hidayet Allah'tandır azizim.